Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi dün Türkiye'deydi. Güney Afrika'daki BRICS toplantısının ardından dönüş yolunda uğradığı Türkiye'de bir günlük diplomasi trafiğine tam 3 görüşme sığdırdı ve önemli konu başlıkları ele alındı. Neydi o 3 görüşme? Öncelikle Çin Dışişleri Bakanı, Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüştü. Ardından Dışişleri heyetleri görüşmeleri vardı. İki bakan bu heyetlere başkanlık yapmış oldu. Son olarak da Wang Yi Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi. O görüşmede Hakan Fidan da bulundu. Evet, Wang Yi'nin bu bir günlük teması ve heyetler arası görüşmelerde ele alınan konular oldukça hacimli. Ziyaret bir gün ama konular ağırlıklı. Ekonomiden turizme, sivil havacılıktan savunma konusuna kadar pek çok alanda pek çok konunun görüşüldüğü, hatta ikili ilişkilerin dışında işte Ukrayna meselesi başta olmak üzere pek çok bölgesel, küresel konunun da ele alındığı her iki Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamadan anlaşılıyor. Benim esas dikkat çekmek istediğim ise bu iki temas içerisinde özellikle bir gün önce Çin Dışişleri Sözcüsü'nün de işaret ettiği iki konu ve bu konunun yansımaları olan görüşmelerdeki konu başlıklarıydı. Neydi onlar? Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning iki ülkenin Dışişleri Bakanlarının temaslarında iki temel konuyu işaret etmişti. Bir, kuşak ve yol işbirliğinin ele alınacağını işaret etmişti. İkincisi de Türkiye ile Çin arasındaki stratejik işbirliğinin geliştirilmesi, aktif şekilde geliştirilmesi konusunun ele alınacağını söylemişti. Hakikaten de bu konularda önemli satır başları var yapılan, iki taraftan yapılan açıklamalarda. Örneğin iki heyetin üzerinde durduğu temel konulardan birinin Çin'in kuşak ve yol girişimi ile Türkiye'nin orta koridor girişimlerinin uyumlulaştırılması olduğu belirtiliyor ki bu çok önemli Türkiye açısından. Özellikle 1-1,5 yıldır, 1,5 yıla doğru da gidiyoruz. Ukrayna krizinin yaşanıyor olması Doğu-Batı ticaret rotalarında kuşak ve yol içerisinde Türkiye hattını daha da önemli hale getirdi. Kuzeyde koridor, kuzeyden geçen koridor sıkıntılı hale gelince Türkiye'den geçen orta koridor daha da önem kazanmış oldu. İşte bu noktada Türkiye'nin ve Çin'in her iki girişimi uyumlulaştırma konusunda bir kararlılık ilan etmesi önemli. Bunun altını önemli çizelim. Ben de biliyorsunuz işte YouTube yayınlarında da izliyorsunuz. Cumhuriyet Gazetesi'ndeki köşemde ya da CRI Türk Radyosu'ndaki sabah yorumlarında. Hatta şuralarda varsa, evet, son yazdığım Kuşak ve Yol kitabında da Yani kuşak ve yol bağlamında Türkiye'nin önünde hep büyük fırsatlar olduğuna işaret etmiştim. Dünya bir Asya yüzyılına giriyor. Atlantik yüzyılı bitti. Bir Asya Pasifik yüzyılı başlıyor ve bu yüzyılda Türkiye-Çin stratejik işbirliğinin en temel kaldıracının da işte kuşak ve yol girişimi olduğunun hep altını çiziyordum. Bu konuda tabii önerdiğim projeler de var. Bunlardan biri bu kitapta da yer alıyor, ayrıntılı buradan okuyabilirsiniz ama çok kısaca özetlemek gerekirse Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri olan sığınmacı meselesinin çözümüne de onun kaldıracı da olacak bir proje önermiştim. Türkiye-Suriye Ortak Ekonomik Alanı. Neydi bu? Esas olarak işte 900 kilometrelik Türkiye-Suriye sınırının hem Türkiye tarafında hem Suriye tarafında özellikle GAP'ın güncellenmesiyle de her iki tarafta önemli bir endüstriyel tarım alanı oluşturulabileceğini, bunun yanı sıra bölgede çok büyük bir alan tabii organize sanayi bölgeleri ve teknoparklar inşa edilebileceğini söylemiştim. İşte bu teknoparklar konusu Çin'in devreye sokulabileceği bir konu. Zira Çin bir teknopark içerisinde montajlayacağı ürünleri Batı pazarına öyle Çin'den daha uzak bir nakliye ile değil, doğrudan batıya çok yakın bir mesafede bu ortak ekonomi alanında üreterek daha hızlı satışlar yapabilir diye bu boyutunu da eklemiştim. Şimdi tabii bu aynı zamanda Doğu Akdeniz'e açılan bir alan, ortak ekonomi alanı. Dolayısıyla bu ekonomik alan hem kuşak ve yol projesi içerisinde bir tarım, sanayi, ticaret merkezi olacak ama hem de Orta Doğu'da bir süredir yaşadığımız son zamanlarda çeşitli aşamalarda normalleşme şeklinde yürüyen komşularımızla meselemizde de aynı zamanda bir büyük barış projesi olacaktır. Zira proje sadece Türkiye ile Suriye arasında değil, aslında Türkiye ve Suriye'nin iki önemli komşusu Irak ve İran'la da ilgili olacaktır. Onları da kapsayacaktır ve hatta bu dört ülkenin de Çin'le kazan kazan perspektifli ilişkisine de işbirliğine de büyük bir ivme sağlayacaktır. Dahası bu coğrafyada özellikle son 30 yıldır Amerikan emperyalizminin işgal politikalarının bir türevi olarak ortaya çıkmış kimi etnik ve mezhep sorunlarının da çözümüne önemli katkı yapacaktır bu proje, o sorunları ortadan kaldırmak bağlamında. Özetle bu proje Körfez'den, yani Basra Arap Körfezi'nden başlayarak Doğu Akdeniz'e uzanan geniş hat üzerinde işte limanlar, demiryolları, karayolları, fiber optik vesaire her türlü iletişim ağının, ulaşım iletişim ağının olduğu ama aynı zamanda yani bu hatlardan dolayı bölgenin ana ticaret rotası olacak ama aynı zamanda Bu coğrafyada ulusal ticaretleri destekleyen bir de bölge bankası inşa edilebilirse ki Çin'in esas katkısı orada olacaktır. Bölgenin kalkınmasının ana motoru haline gelecektir bu proje. Evet, özetle bu proje Kuşak ve Yol'da daha ayrıntılı okuyabilirsiniz. Bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi buradan tekrar dönelim Wang Yi'nin, Çin Dışişleri Bakanı'nın temaslarına. Wang Yi'nin ziyareti sırasında sadece ikili ilişkiler değil, bölgesel ve uluslararası konular da ele alındı demiştim. Özellikle burada işte Ukrayna meselesi bunlardan biri ama diğeri benim altını çizmek istediğim sizlerle paylaşırken küresel mali sistemin değerlendirilmesi başlığı. Bu başlığın seçilmiş olması çok anlamlı. Küresel mali sistem konusu zaten Türkiye'nin de bir parça ilgi duyduğu BRICS'in zaten en önemli gündem konusu. Zaman zaman YouTube yayınlarımızda da yaptık. İşte BRICS ülkeleri ulusal ticaretlerinde ulusal paralar kullanmaya başladılar. Böyle bir eğilim var. BRICS zaten genişleme stratejisi izliyor. Pek çok ülke hem BRICS'e katılmak istiyor hem de BRICS'in yatırım bankasına katılmak istiyor. Ve BRICS ülkeleri de bu ulusal paralarla ticaret eğilimini biraz daha geliştirip önümüzdeki Ağustos ayında yapılacak zirvede bir ortak para hedefiyle taçlandırmaya çalışıyorlar. Bu niyetteler. Dolayısıyla mali sistem değerlendirilmesi, küresel mali sistem değerlendirilmesinin Çin ve Türkiye heyetleri arasında bir konu başlığı olması çok çok önemli. Hele de Çin Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamadan öğreniyoruz ki Wang Yi bir öneride de bulunmuş. Demiş ki ticaret anlaşmalarında yerel para birimlerini kullanan her iki ülkenin şirketlerini destekleyeceğiz. Bu çok çok önemli. Yani Türkiye'den bir şirket ve Çin'den bir şirket karşılıklı ticaretinde lira ve yuan kullanırlarsa dolar kullanan ya da avro kullanan şirketlere göre farklı bir muamele görecek ve desteklenecekler. Bu çok çok önemli. Bu aynı zamanda Türkiye için büyük bir fırsat. Çünkü <clears throat> Ankara biliyorsunuz özellikle Mayıs seçimlerinden sonra da bir hat inşa ediyor. İşte New York bankerleri, Londra tefecileri ve Körfez sermayesi üçgeninde sıcak para arıyor. Fakat bu sıcak para hani ne kadar bulunur, bu bulunan sıcak para Türkiye'nin derdine ne kadar derman olur zaten ayrı bir konu ama velev ki bulundu. Bunun da Türkiye ekonomisi açısından gerçek bir çare olmadığının altını çizerek Asya'da komşularıyla işbirliği halinde işte üreterek kazanmasının günün sonunda bu iktidar, başka iktidar kim olursa olsun günün sonunda esas çözüm olduğunun kendisini dayatacağı bir takım dönemler gelecektir. İşte Wang Yi'nin önerisi, yani yerel paralarla ticaret yapan iki ülkenin şirketlerinin desteklenmesi konusu tam da burada bir fırsat olarak önümüze çıkıyor. Tabii bitirirken şöyle söyleyelim, Türkiye netice itibariyle öyle ya da böyle Çin'i de hedef alan Atlantik kampının bir üyesi. Özellikle Atlantik kampının askeri aygıtı olarak NATO belgelerine de biliyorsunuz Rusya tehdit olarak, Çin'de mücadele edilecek baş rakip olarak girmişti. Dolayısıyla Batı kampının, Atlantik kampının bir üyesi olarak Türkiye de netice itibariyle o resmi belgeleri attığı imza nedeniyle Çin'i mücadele edilecek bir baş rakip olarak görüyor. Fakat işte tam da bu anlattığımız meseleler aslında Türkiye'nin Çin'i öyle batılı müttefikleri, tırnak içinde batılı müttefikleri gibi mücadele edilecek baş rakip gibi görmek yerine tersine Asya'da Çin'i kendi ekonomisinin de önünü açacak büyük bir fırsat olarak görmesi gerektiğini gösteriyor. Evet, Wang Yi'nin bir günlük diplomasi trafiği böyleydi. Konuşulan konular bir güne sığmayacak kadar önemli konulardı. Umarız bu konularda şimdi alt zeminde yürüyecek bir takım heyetler arası görüşmelerde bunlar biraz daha derinlik kazanır. Özellikle yerel paralarla ticaret yapan iki ülke şirketlerinin desteklenmesi konusu geliştirilirse hakikaten bu Türkiye açısından çok önemli bir kazanım olacaktır. Bunun da altını bir kez daha, bir kez daha çizerek yayınımıza son vermiş olalım. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.